on dokuz Kasım iki bin yirmi Perşembe, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da bir günde görülen yeni vaka sayısı yirmi iki bin altı yüz dokuz, ölü sayısı iki yüz elli bir, vaka sayıları yeniden yirmi bin bandının üzerine çıktı. Robert Koch Enstitüsü Başkanı Profesör Wieler, durum hala çok ciddi, henüz enfeksiyon trendinin düşüşe geçip geçmediğini söylemek için erken, bekleyip görmemiz gerekiyor dedi. Yoğun bakım ünitelerindeki hasta sayısının da arttığını hatırlattı Wieler. Önümüzdeki hala çok uzun bir yol dedi. Alman BioNTech, Pfizer ve A B D'li Moderna şirketleri aşılarının yüzde doksan beşin üzerinde etkili olduğunu açıklamışlardı. BioNTech aralığın ikinci haftası dağıtıma başlayabileceklerini duyurdu. Bu arada aşıyı bulan Doktor Özlem Türeci ve eşi Uğur Şahin Avrupa'da Göç ve İltica Konferansı'nda örnek gösterildiler. A B Komisyonu Başkanı von der Leyen bu örneklerden çok var, birçoğu da bilinmiyor dedi. Rusya'da etkili bir aşı bulduğunu söylüyor. Bir açıklamada Çin'den geldi. Çinli yetkililer aşılarının kitlesel olarak uygulanabilecek durumda olduğunu savunuyor. Dünya Sağlık Örgütü ise aşının koronayı tamamen durduramayacağı düşüncesinde. Avrupa Bölge Direktörü Hans Kluge, virüsün merkez üssü olan Avrupa'da her on yedi saniyede bir kişinin koronadan dolayı hayatını kaybettiğini açıkladı. Maske kullanımı yüzde altmışlarda, yüzde doksan beşe çıkarsa kapanmaya gerek kalmayacak. Kısıtlamalar nedeniyle ruh sağlığı sorunları, madde bağımlılığı, şiddet gibi yan etkiler de ortaya çıkıyor ifadelerini kullandı. Hamburg Üniversitesi Hastanesi'nin yoğun bakım direktörü Stefan Kluge ise üçüncü bir korona dalgasına karşı uyarıda bulundu. Hamburger Abendblatt'a konuştu. Rakamlar düşer ve yavaş yavaş gevşeme olursa bir yo-yo etkisi yaratabilir. Bu noktada insanlar tekrar daha pervasız hale gelebilir. Zor olsa bile herkesin aylarca disiplinli davranması önemli dedi. Merkel ve eyalet başbakanları önümüzdeki hafta bir araya gelecekler ve yeni önlemlere karar verecekler. yirmi beş Kasım'daki bu toplantıda kısıtlamaların arttırılması tartışılacak. Her ailenin bir aileyle görüşmesi ve çocukların da okul dışında sadece bir arkadaşlarıyla bir araya gelebilmesi gibi öneriler ele alınacak. Ancak bazı psikologlar özellikle çocuklarla ilgili bu düzenleme taslağını yanlış buluyor. Kimsenin en iyi arkadaşı olmayan çocuklar var. Bir çocuğun buna karar vermesini istemek gelişimini olumsuz etkiler görüşünde olan uzmanların sayısı az değil. Okullar açık kalacak, sınıfta yirmi otuz çocuk beraber oturacak ancak okul sonrası sadece bir arkadaşlarıyla görüşebilsinler diye öneri yapılıyor.
Robert Koch Enstitüsü de on iki yaşın altındaki çocuklarda enfeksiyon oranının çok düşük olduğunu ve bu nedenle okulların açık tutulması gerektiğini savunuyor. Hollanda'da yılbaşında havai fişek atmak yasaklanmıştı. Belçika'da ve Almanya'da da aynı şey gündeme geldi. C S U milletvekili Kufer yılbaşında havai fişeklerin yasaklanması gerektiğini söyledi. Daha önce de Polis Sendikası ve N R W İçişleri Bakanı benzer açıklamalar yapmıştı. Her belediye bu konuda kendisi karar verecek. Yetki belediyelerde. Alman Belediyeler Birliği ise havai fişeklerin yasaklanmasına karşı. Başkan Landsberg, her şey yasak ve insanlar hiçbir yere gidemiyor. Böyle bir kararla büyük bir hayal kırıklığına uğrarlar dedi. Ben uğramam, aksine çok memnun olurum. Binlerce insan yaralanıyor, gürültü oluyor, kuşlar korkuyor, ölüyor. Ortalık pislikten geçilmiyor. Bana göre oldukça saçma bir gelenek. Umarım fırsat bu fırsat, bundan da kurtuluruz. Sevgili vizesiyle ilgili bir gelişme var. Almanya'daki erkek veya kız arkadaşını ziyaret edecek olanlar çarşamba gününden itibaren daha kolay şartlarda gelebilecekler. Artık bir davetiye ve ilişkiye dair bir taahhütname yeterli olacak. Çiftlerin daha önce en az bir kere yüz yüze görüşmüş olmaları gerekiyor. Bunun için de pasaport damgası veya seyahat belgesi sunulması gerekecek. Avrupa Merkez Bankası da A B'nin korona yardımını hemen uygulamasını istedi. Polonya ve Macaristan veto etmişti yedi yüz elli milyar avro kaynak ayrılan bu programı. Bu ülkeler hukukun üstünlüğüne yapılan vurgu nedeniyle rahatsız olmuşlardı. Çünkü her iki ülkede de bu konuda ciddi sıkıntılar var. I M F Uluslararası Para Fonu da Almanya'nın ilk dalgayı iyi yönettiğini açıkladı. Ekonomik daralma Avrupa'nın diğer ekonomilerine göre çok altta bir seviyede, ancak ekonominin iki bin yirmi ikiden önce korona öncesi seviyeye dönmesi de beklenmiyor denildi I M F açıklamasında. Ayrıca şirketlere daha fazla yardım yapılması savunuldu. Bugün Berlin'de Arapların kontrolündeki bir camiye korona yardımı baskını düzenlendi. Geçtiğimiz günlerde de Mevlana Camisi'ne benzer bir baskın yapılmıştı. Polis camiye ayakkabıyla girdiği için çok eleştirilmişti. Bu sefer polisler yanlarında halı götürdüler. Halı flex desek daha doğru olur. İnce rulo şeklinde halılarla camiye giren polislerin fotoğrafları Alman medyasında geniş yer buldu. Hamburg'da da polis bir havuz partisini dağıttı. Partiye katılan on dört kişiye para cezası kesildi. Evde yapılan aramada esrar ve sentetik uyuşturucu haplar da bulundu. Deutsche Post bir araştırma yayınladı. Mutluluk araştırması. Buna göre Almanya'nın en mutlu bölgeleri Schleswig-Holstein, Hamburg ve Baden-Württemberg oldu. Thüringen eyaleti ise son sırada yer aldı. Araştırmaya katılanların yüzde sekseni korona krizi esnasında Almanya'da yaşamaktan dolayı memnun olduklarını söyledi. Fransa iki hafta önce ülkedeki ülkücü yapılanmaları yasaklama kararı almıştı. Almanya'da da ülkücü hareketin tüm faaliyetlerinin yasaklanması gündeme geldi. Bu konuda araştırma yapılmasına ilişkin bir teklif Federal Meclis'te aşırı sağcı A F D dışındaki tüm partilerin desteğiyle kabul edildi. Şimdi federal hükümet bu konuyu değerlendirecek. Fransa'da son yirmi dört saatte ise yirmi sekiz bin yeni vaka var. Ölü sayısı dört yüz yirmi yedi, yaklaşık on altı bin kişi hastanelerde tedavi altında. Hollanda'da ise beş bin yedi yüz yeni vaka var. Son günlerde hafif bir artış söz konusu. Hastanelerdeki baskı nedeniyle diğer tedaviler yüzde on oranında azaltıldı. Bazı hastalar Almanya'ya gönderilmişlerdi. Onlar tedavi edilip geri döndüler. Artık buna ihtiyaç kalmadığı bildirildi. Hollanda'da çiftçiler de eylemdeydi. Traktörleriyle şehir merkezinde hükümetin tarım politikalarını protesto ettiler. Avusturya'da ise yeni vaka sayısı yedi bine yaklaştı. Önlemler sertleştirilmişti. Ancak durum hala ciddiyetini koruyor. Sağlık Bakanı Anschober birinci dalgaya nazaran şu anki durumun çok daha dramatik olduğunu söyledi. Vatandaşları temasları azaltmaya çağırdı. Ülkede ayrıca on beş gün içerisinde seksenin üzerinde ırkçı saldırı gerçekleştiği açıklandı. Irkçılık karşıtı Sara Derneği iki Kasım'daki terör saldırısı sonrasında özellikle Müslüman kadınların hedef haline geldiklerini açıkladı. İsviçre'den gelen haberler de pek iyi değil. Yoğun Bakım Derneği ülkedeki sekiz yüz yetmiş altı yoğun bakım yatağının neredeyse tamamen dolduğunu açıkladı. Tıp Birliği risk altındaki kişilerin tıbbi vasiyet yazmalarını önerdi. Bu aile üyelerinin kritik durumlarda karar vermelerini sağlıyor. Federal Konsey temsilcisi ise hala boş yatakların olduğunu savundu. İsviçre'de de bir günde dört bin beş yüz yeni vaka var. sekiz buçuk milyonluk bir nüfus. Almanya nüfusuna oranlarsanız bu günde kırk beş bin yeni vaka anlamına geliyor. İsviçre Ekim ayı sonuna kadar sert tedbirler almamıştı. Bazı uzmanlar bu konuda geç kalındığını düşünüyor. Belçika'da hemşire kılığına giren hırsızların korona testi yapacağız diye tek başına yaşayan yaşlıları soydukları açıklandı. Hemşire giysisiyle ikişer kişi olarak dolaşan dolandırıcılardan biri yaşlı kişiye sahte bir korona testi yapıyor. Diğeri de o esnada evdeki değerli eşyaları çalıyor. Taktik bu. Belçika polisi hemşirelerin kesinlikle evlere gitmediklerini belirterek bu kişilere itibar edilmemesini istedi. Bu sadece bir hırsızlık değil, aynı zamanda yaşlı insanlara götürüp virüs bulaştırıyorlar. Bu bir vicdansızlık. Üniforma giydi diye aldanmamak lazım. Altından her zaman sahte bir şey çıkabilir. İkinci Dünya Savaşı'nda da sahte ordu taktikleri vardı.
Amerikalılar Normandiya çıkartması öncesi Nazileri yanıltmak için yanlarında şişme tanklar, uçaklar, kamyonetler getirdiler. Büyük bir oyuncak gibi. Bunları pompayla şişirip farklı yerlere bıraktılar. Üstelik yanlarında buhar makineleri, gürültü çıkaran hoparlör sistemleri de vardı. Çok gerçekçiydi. Naziler saldırı gelecek diye şişme oyuncakların önlerine ordular yığdılar. Bu taktik savaşın çok daha erken bitmesine neden oldu. Gerçi bu hayatta neler sahte çıkmadı ki orduların sahte çıkmasına şaşıralım. Aşklar, dostluklar, arkadaşlıklar. Hemşirelere kapıyı açan yaşlılara kızmamak lazım. Bana gelseler ben de sevinirdim herhalde. Aa ne güzel test yapacaklar diye. İnsanların iyi niyetini, inancını da çalıp götürüyorlar. Sadece parayı pulu da değil. Hemşire kıyafetini görünce yaşlı insan ister istemez bir güven duyuyor. İşte ben savcıyım, ben polisim diye arayan dolandırıcılar da bu yüzden öyle söylüyorlar. Bir derviş bir kuşun kanadını kırmış. Hazreti Süleyman'ın divanına çıkmışlar. Süleyman kuşa sormuş, sen uçabiliyorsun, neden kaçmadın? Kuş dervişlik hırkası giymişti demiş. Bana zarar vermez diye düşündüm. Ondan kaçmadım. Cezalandırılmasına hükmedilmiş. Durun demiş kuş. Ceza vermeye gerek yok. Hırkasını çıkarsın yeter. Çünkü onunla kandırıyor. Hadi sahte hemşirelerin, polislerin üniformasını, sahte dervişlerin hırkasını çıkardık diyelim. Peki ya sahte insanların yüzlerindeki maskeler? Onları ne yapacağız? Hoşça kalın.